Merhaba arkadaşlar. P E S çektim. P E S dört. Ay PlayStation dörtten P E S çektim arkadaşlar. P E S iki bin yirmi bir babamdan. E, onu sonunu yapamadım çünkü benim hafızam dolmuş. Şimdi ha- sildim biraz. Size çekmek için. Yani o yüzden söyleyemedim bay bay diye. Bir de Minecraft'ta da öyle. Minecraft'ta da bakın. Onda yani söyleyemedim sonunda. Onu da devamını bekliyorsanız like atın. Evet, bu videoya değil. O Minecraft'ta ve abone olun. Bir de P E S'e. P E S de gelecek yarın. Bu da yarın gelebilir. Yani herhalde Ocak on üçte herhalde. Ocak on üçte gelir herhalde. Çünkü bilmiyorum şu an kaçıncı şeydeyiz falan. O yüzden yani Ocak on üçte gelebilir. P E S iki. Ay ha P E S iki bin yirmi bir şey gelir. İşte ikinci bölümü gelir babamdan oynamak. Onda kim yendiğini göreceksiniz. Kim yenecek acaba? Uzatmalara kaldığımızı söyleyeyim ama sıfır sıfır. Uzatmalara kaldık. Onu izleyin. Bay bay. Minecraft'ta da izleyin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.